Bana en sık gelen sorulardan bir tanesi Amerikada kira garantili ev satan şirketler hakkında. Biraz bunun üstünde konuşacağım. Aynı zamanda birkaç arkadaşımız bana senin gözünde başarı nedir şeklinde sorular sordular. Videonun sonunda biraz da buna değineceğim. Hepinize tekrar merhabalar. Şimdi bugün dediğim gibi biraz bu Amerikada kira garantili ev satan şirketler hakkında biraz konuşmak istiyorum. Çünkü bu sizden çok fazla gelen bir talep oldu. Örnekler gönderen arkadaşlarımız oldu. Ekran görüntüsünü çekerek gönderenler oldu. Biraz bunların üstünde değinmek istiyorum. Konuya başlamadan önce sanırım bunu söylememde fayda var. Biliyorsunuz ki ben Seattle, Washington'da lisanslı bir emlak danışmanıyım ve lokal, yani yerel emlak danışmanlığı yapmanın yanı sıra Türk de dahil olmak üzere yabancı yatırımcılara Amerika çapında güzel yatırım fırsatları bulmalarında yardımcı oluyorum. Şimdi o yüzden işin biraz da komik tarafı şuna benziyor. McDonald's'a gidip de Burger King diye bir yer varmış. Hamburgerleri çok güzelmiş. Tavsiye eder misiniz? Ne yapmalıyım şeklinde bir durum oluyor. Fakat profesyonellik ile ve etik bir şekilde herkese doğru bildiklerimi anlatarak yardımcı olmaya çalışıyorum. Şimdi bu şirketlerden bazılarını birkaç arkadaşımız dediğim gibi ekran görüntüsü çekip bana yollamıştı. Şimdi buradaki sorunlardan bazılarına değineceğim. Fakat buna girmeden önce şunu da söyleyeyim. Bu şirketlerden hiçbirisiyle ne kişisel olarak bir bağım var, ne daha önce konuşmuşluğum, tanışmışlığım var. Buradaki amacım onları kötülemek ya da çok iyi iş yapıyorlar demek değil. Sadece kendi görüşlerimi ve fikirlerimi söylemek. Şimdi bunu söyleyip konuya girelim arkadaşlar. Şimdi Amerika'dan ev almak istiyorsunuz ve bu evi kiraya verip kira üzerinden gelir sağlamak istiyorsunuz dolarla doğal olarak. Ve burada bilmeniz gereken ve daha önce gerek Instagram'da olsun gerek YouTube'da olsun üstüne basa basa söylediğim fakat tekrar etmekte fayda gördüğüm bir konuya değinmek istiyorum. Türkiye'de yanlış bilmiyorsam, biliyorsunuz şu an Türkiye'deyim ve birkaç emlakçı tanıdığım ve arkadaşlarımla görüştükten sonra şunu anladım ki alıcı taraf %2, satıcı taraf %2 emlak komisyonu ödüyorlar bir mülk alım satımı durumunda. Amerika'da durum tam tersi arkadaşlar. Her zaman mülkü satan taraf hem kendi emlakçısının hem de karşı tarafın, yani alıcı tarafın emlakçısının komisyonunu öder. Bütün bu yük satan taraftadır. Şimdi buna değinmişken dediğim gibi bu hizmeti veren şirketler eğer sizden ekstra bir ücret talep ediyorlarsa hizmet bedeli, Bu pek de etik bir durum sayılmaz. Şimdi bunu bana telefonda soran arkadaşlarımız da oluyor. Ya ben şöyle bir yatırım yapmak istiyorum. Yardımcı olur musunuz? Tabii ki de olurum. Peki hizmet bedeliniz, ücretiniz ne kadar? Sıfır. Sen bir alıcı olarak bana hiçbir şey ödemiyorsun. Bazı şirketler, bu duyduklarım, sizden ücret talep ediyorlar. Şimdi bu dediğim gibi yasal mı? Yasal olabilir. Etik mi? Kesinlikle değil. Peki sen nereden paranı kazanıyorsun derseniz eğer, az önce bahsettiğim gibi satıcı taraf zaten benim komisyonumu ödeyecek. Ben o satıştan zaten yüzde komisyonun payımı zaten alacağım. Bu yüzden ben bunu uygulamıyorum. Fakat yapanlar var. Şimdi bunu bir kenara ayırıyorum. Bu bana gönderilen bazı dediğim gibi ekran görüntülerinde tek görünen şey bir evin fotoğrafı, tek bir fotoğraf. Altında evin fiyatı ve şu kadar kira getirir ve şu kadar yılda kendisini geri öder. Şimdi buradaki sıkıntı şu arkadaşlar, bu ilan kime ait? Bu şirket kendisi bir emlak şirketi mi ve bu evi satan ev sahibi o emlak şirketiyle anlaşıp da ilanımı verdirmiş, yoksa bu kişiler rastgele bir ilanı alıp da oraya koyup da gösteriyorlar mı? Şimdi öyle yapıyorlarsa bu da pek doğru bir hareket değil. Çünkü birincisi bu ev nerede? İkincisi bu evin sahibinin veya o evin sahibiyle anlaştığı emlak danışmanının bu ilanın paylaşıldığından haberi ve izni var mı? Bunlara da bakmak gerekir. Daha sonra tabii ki de sizin açınızdan bakacak olursak bu ev nerede? Şimdi arkadaş diyor ki Amerika'dan ev. Amerika çok büyük bir yer. Bunu söyleye söyleye artık sanırım belli bir şey çizebildim ama Amerika'nın neresinde bu çok önemli. Çünkü oranın kuralları, kanunları çok önemli. Orası ne çeşit bir yer? Gelişen bir yer mi? Yükselen bir yer mi? Nüfusu ne kadar? Nüfusu azalıyor mu? Son 10 yıla bakmak lazım. Artıyor mu? Azalıyor mu? Bunlar çok önemli noktalar arkadaşlar. Bunlara dikkat etmek gerekli. Sadece çok basit birkaç numaraya, rakama bakarak "Aa, bu harikaymış, 100 bin dolara ev alıyormuşum, 1500 dolar kira getiriyormuş. Peki güzel. Bunun geri kalan detayları nerede? Bunları öğrenmek lazım. Bu şirketi aramanız ve bu bilgileri birer birer tek tek almanız gerekiyor. Şimdi bu şirketleri aradığınız zaman sadece bu evle ilgili olan bilgileri değil, hatta onları bir kenara koyun. Daha öncesinde kendilerine sormanız gereken bazı sorular olduğunu düşünüyorum ve bunların bazılarını şimdi aklıma gelenleri sizlere sıralayacağım. Bunları yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Örneğin ilk soracağınız soru, ne zamandır bu işin içindeler? Ne kadar süredir bu işi yapıyorlar? Aynı zamanda kendileri de yatırım yapıyorlar mı? Nasıl bir portfolyoları var? Nasıl yönetiyorlar?
Ne gibi bir çalışma yapıyorlar? Herhangi bir sıkıntı çıktığında nasıl müdahale ediyorlar ve nasıl çözüyorlar? Bunlara örnek verebilirler mi? Aynı zamanda eğer lisanslı emlakçılarsa kendileri, bunu da sormanız gerekir. Ve bunun dışında da bu satılan evlerin veya kendilerine aldıkları yatırımlık evlerin yönetimini kim yapıyor? Kendileri mi yapıyor? Başka bir şirkete mi yaptırıyor? Hangi şirket? Eğer başka bir şirketse ve nasıl bir şekilde anlaşma yapmışlar? %8 ile 12 bunun ortalamasıdır. %10 çok rahat söyleyebileceğim bir ortalamadır. Yani şu şekilde 1500 dolar alacağınız kiranın %10'u her ay, yani 150 doları bu yönetici kişi ya da şirkete gidecektir arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Aynı zamanda dediğim gibi nerelerde yapmışlar bu yatırımları, eğer kendileri yaptılarsa veya müşterilerini ne yöne doğru çekiyorlar, hangi eyaletlere, şehirlere ve özellikle neden oraların olduğunu tek tek sorun arkadaşlar. Neden Ohio eyaleti? Neden Michigan? Neden burası? Neden Texas? Neden Florida? Bunları tek tek sorun arkadaşlar. Bunlar çok çok önemli detaylar. Tabii ki bir başka sormanız gereken önemli noktaysa kendilerinin de zaten belirttiği gibi garantili kira. Şimdi bu kira nasıl garanti? Birincisi, bu Section 8 üzerinden kiralanmış bir mülk mü ve Section 8'in ne olduğunu anlatan bir video yapmıştım geçenlerde. Lütfen oradan seyredip daha detaylı bilgi alın. Ya da kira garantisi veren bir sigorta mı yapıyorlar ve bu sigortanın bir bedeli nedir? Yıllık ve aylık. İki, şartları nelerdir? Üç, geri dönüşüm hızları nedir? Bu da çok önemli. Çünkü kiracı kirayı ödemediği zaman siz bu sigortaya başvurduğunuzda sigortanın işleyiş zamanı ve size o kayıp kirayı geri kazandırma süreci ne kadar? Bazı sigorta şirketleri çok daha hızlıdır. Bazıları çok daha yavaştır. Size 3 ay, 6 ay kaybettirebilir. Bu da çok önemli bir hasar ortaya çıkarabilir maddi anlamda. Bunlara dikkat edin derim. Bu gibi detayları çok çok dikkatlice ve önemli sorun ve kağıt kalem alıp not alın derim arkadaşlar. Bir diğer konuysa bu dediğim gibi bu size gösterdikleri rakamlar çok daha cazip gözükmesi için daha çok size ROI olarak gösterilir. NOI değil. Bu ikisinin arasındaki farkı da anlatan bir videoyu geçtiğimiz yaklaşık bir ay önce yaptım. Oradan da lütfen seyredin. Bu ikisi nedir? Aralarındaki farklar nelerdir? Ve nasıl hesaplanır? Bu hepsini bu videoda anlatmıştım size arkadaşlar. Dediğim gibi bu gibi şeylerde o işte ilanlarda Size daha çok ROI nedir o gösterilir. Buna çok kanmayın çünkü dediğim gibi orada ne management fee dediğimiz yönetim bedeli vardır, ne çıkabilecek hasarların şeyi vardır. Sigorta bedeli, eğer sigorta yaptırıldıysa kira garanti sigorta bu yazmaz. Yıllık vergisi o evin o yazmaz gibi gibi. Bunların hepsini toplayıp hesaplayıp buna göre, yani orada size 8 yıl içinde kendini ödüyor. Şimdi ROI üzerinden bakarsanız doğru olabilir ama hayatın gerçekleri öyle değil. Çünkü hayatın gerçeklerini daha çok NOI gösterir. Net Operating Income, yani cebinize kalan net para arkadaşlar. Buna çok dikkat edin. Onları iyi hesaplayın ve bu kişilerle eğer arayıp konuşacaksanız çok net bir şekilde üstüne basa basa sorun arkadaşlar. Aklıma gelen son bir şey ise sizin kazanacağınız bu nakit akışı kira üzerinden bunu nasıl size gönderiyorlar? Siz tahminim üzere Türkiye'de olacaksınız ve burada bir yatırım yapıyorsunuz. Bu parayı hangi aralıklarla gönderiyorlar? Gönderme bedelleri nedir? Ne kadar hızlı bir şekilde elinize ulaşıyor ve yöntemleri nelerdir? Bunları hepsini tek tek sorun, öğrenin arkadaşlar. Konuyu kapatıp diğer soruya geçmeden önce söyleyebileceğim en son şey ise şudur. Daha önce söylediğim bir şey. Bir insanın hayatta yapabileceği iki büyük yatırım vardır arkadaşlar. Birincisi emlak yatırımı, ikincisi iş açmaktır. Yani yapabileceğiniz en büyük iki yatırımdan bir tanesini yapıyorsunuz ve bunları tam olarak anlamadan, sorulabilecek bütün soruları sormadan, doğru olmayan kişilerle iş yaparak sakın ve sakın bir hata yapmayın diyorum. Burada demek istediğim bu kişiler, bu şirketler yanlış şirket ya da yanlış kişiler değil. Sadece dersinize iyi çalışın ve her şeyi ve herkesi güzel bir şekilde sonuna kadar sorgulayın derim. Buna ben de dahilim. Kesinlikle bunları yapmadan bir adım atmayın arkadaşlar. Çünkü emlakta kazanan çok fazla kişi tanıyorum. Kaybeden de maalesef bazılarını biliyorum. Umarım kaybedenler arasında olmazsınız. Bu videolarımdaki amacım da zaten bu. Size elimden geldiğince bilgileri aktarmaya çalışıyorum ki bu bilgiler ışığında daha doğru kararlar alabilirsiniz. Şimdi gelelim birkaç arkadaşımın bana sorduğu sence başarı nedir abi şeklinde yazdıkları soruya. Öncelikle teşekkür ediyorum. Ben çok samimi buldum, çok sıcak buldum bu soruyu. Bu soruyla karşılaştığımda aklıma gelen ilk şey okul yıllarımda bana anlatılmış bir hikayedir. Belki duymuşsunuzdur bilmiyorum ama kısaca üstünden geçeceğim. Amerikalı bir finans danışmanı Meksika'ya tatile gidiyor ve tatilde sahil boyunda yürürken bir balıkçı teknesi görüyor. Teknede balıkçı yayılmış orada kitabını okuyor, eğleniyor, güneşinin tadını çıkarıyor. Ama başka bir balıkçı teknesi yok etrafında. Tek başına takılıyor. Geliyor yanına, merhaba nasılsın, işte şudur budur.
Diyor ki diğer balıkçı tekneler yok, sen buradasın, hayırdır gibisinden bir şey söylüyor. O da diyor ki ben sadece sabahları çıkıyorum öğlene kadar, öğlenden sonra da diyor geliyorum burada güneşin tadını çıkarıp kitabımı okuyorum, keyfime bakıyorum diyor. Bu arkadaş da diyor ki danışman, bak diyor ben diyor işte New York'ta çok büyük bir şirketin finans danışmanıyım falan diyor. Ve başlıyor anlatmaya. Bak diyor eğer diyor öğleden sonra da çalışırsan kar akışını diyor en az 2 katına çıkarırsın diyor. Diyor iki katına çıkarırsan diyor belli bir süre sonra ikinci tekneyi alırsın diyor. Sonra diyor ikinci tekneyi alırsan ondan sonra diyor filonu büyütebilirsin, daha fazla balık getirirsin, daha çok kar kazanırsın. İkinci tekneyi diyor başka bir balıkçıya kiralarsın, sen kendi balığını tekneni kullanırsın, şudur budur falan. Sonra diyor işte karın arttıkça üçüncü, dördüncü, beşinci, ondan sonra da diyor bir şirket kurarsın diyor. Diyor sonra şirketi kurduktan sonra zaten artık diyor balığa çıkmana bile gerek kalmaz. Sen diyor ofisinden bütün diyor tekneleri yönetirsin, bütün diyor işte lojistiğini yaparsın, bütün diyor gelir giderini hesaplarsın ve diyor artık çok daha büyük karlar kazanırsın diyor. O da diyor ki sonra diyor. Sonra diyor oturursun diyor burada mis gibi diyor güneşin altında açarsın kitabını okur keyfine bakarsın diyor. Balıkçı da buna dönüyor. Ulan ben zaten şimdi ne yapıyorum ki diyor. Şimdi bu hikayedeki güzel taraf bu balıkçı arkadaş zaten kendisi gözünde başarılı olduğu noktaya gelmiş. Kendine yeterli bir kazancı var ve hayatın tadını çıkarıyor. Kimisi için başarı budur arkadaşlar. Kimisi için de başarının üzerinde çok büyük bir fiyat etiketi vardır. O fiyat etiketini vurduğun anda sen başarılı bir kişisindir. Şimdi gelelim sizin sorduğunuz abi senin gözünde başarı nedir sorusunun cevabına. Özellikle Barış kardeşimin üstüne basa basa abi ne olur videonda bunu anlatır mısın? Tabii ki de öncelikle selamlar gönderiyorum Antalya'ya, Barış kardeşime ve bütün sevdiklerine. Şimdi benim gözümde başarı nedir? Eğer bir konuda veya durumda şartları kendin belirleyebiliyorsan, istediğin şeyi istediğin zaman yapabiliyorsan ve istemediğin hiçbir şeyi yapmak zorunda değilsen, benim gözümde bu başarıyı yakalamışsın demektir. Şimdi burada kimse birbirini kandırmasın. Tabii ki de bu söylediklerimi yapabilmek için belli bir miktarda da olsa paraya ihtiyaç var arkadaşlar. O yüzden tabii ki de bu paraya bağlı bir şey. Fakat demek istediğim 20 milyon doların olmazsa bu olmaz demiyorum. Sadece onu sizin belirlemeniz gerekir. Bu noktaya sizin kendiniz gelmeniz gerekir diyorum. Fakat benim gözümde başarılı bir kişinin hayat tarzı budur. Bu benim kendi şahsi görüşümdür. Bu haftaki konumuzu da sonlandırmadan önce aklıma gelen ve çok sevdiğim başarıyla ilgili bir sözü size söylemek istiyorum. İngilizcesi şu şekilde: Not every organized person is successful, but every successful person is organized. Yani her organize ve düzenli olan kişi başarılı değildir. Fakat her başarılı kişi düzenli ve organize çalışır şeklinde giden bir sözdür. Çok sevdiğim bir sözdür. Umarım videolarımı faydalı buluyorsunuzdur. Kanalıma abone olursanız ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Hepinize mutlu, sağlıklı, huzur dolu çok güzel bir hafta diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
So really, you ain't gonna hit me back, yeah. Now it's all just you got me on blast, damn. You're over it, I've been done. We're so toxic, can't get enough. Ooh, I'll go and say it like a mantra. You know what you want, do you?